Türkkuyusu Caddesi'nde su baskınlarını önlemek için yağmur suyu hattı yenileme çalışması yürütülüyor. Türkkuyusu Caddesi'nde Bodrum Belediyesi binası yan tarafından Neyzen Tevfik Caddesi'ne kadar yaklaşık 70 metrelik alanda yağmur suyu hattı yenileme çalışması başlatıldı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Ahmet Aras burada Kent Haber'e çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Aras şunları söyledi.
Biz özellikle Bodrum'un eski yerleşimi olan dar sokaklarının suyla ilgili problemlerini çözmek için zaten yola çıkmıştık. Fen İşleri ekiplerimiz Önder Başkan ve Ece Müdür ile beraber çalışıyorlar. Şu anda biz ta Devlet Hastanesi'nin oradan Bodrum'un merkezindeki o bütün dar sokaklar, Lapa Çavuş'tan başladık. İmbat Çıkmazı, Yangı Sokak, Türkkuyusu gibi, Karamut Çıkmazı gibi daha birçok sokakta, yani eski bizim Bodrumluların yaşadığı ya da o dar, Bodrum'un dar sokaklarında hepsinde ciddi bir yağmur suyu tahliyesi çalışması yapıyoruz. Şimdi bu da bunların devamı niteliğinde. Türkkuyusu'nda özellikle yıllardır ciddi su baskınları olur. Bu hastane bölgesinden ve sanayi bölgesinden gelen sular burada hiçbir şekilde yer altına alınamamıştı. Ancak arkadaşlarımızın yoğun çalışması sayesinde sağ olsunlar şu anda zaten sanayi bölgesinde ve yine devlet hastanesinin o çevre yolu bölgesinde suyu tuttular. Oradan gelen cürufları da tuttular. O şekilde de yine uygulamalar yaptılar. Ve şimdi Türkkuyusu'nda yine problem noktaları var bazı yerlerde. Menfezlerin daralması gibi sıkıntılar ya da daha önceden içine döşenmiş bazı kanalizasyon su boruları var. Onların deplasesi. Arkadaşlar şu anda onlarla uğraşıyorlar ve şu anda son noktadayız. Burası artık denize giden son alan. Burada tıkanıyordu biraz sistem. Şimdi onu da açtık. Artık gelen su rahatça denizle buluşabilecek ve buradaki hiçbir bölgede artık tabii çok aşırı bir yağış olmazsa bir sel baskını yaşamayacağız. Tabii ki şimdi yapılan çalışma zaten şu anda üzerinde duruyoruz biz buradaki kanalın. Tabii bu kanal aslında biraz oradan gelen suyun debisine göre dar kalmış, yetersiz kalmış. Şimdi bir de yukarıdan tabii suyu tutamadığımız zaman sıkıntı var. Ayrıca bir de zemin yükselmiş yaklaşık 30 santim kadar. Ki zaten esnaflarımızla ve etraftaki konut sahipleriyle görüştüğümüzde zeminin yükselmesinden çok şikayetçiler onlar. Daha önce bir türlü çözüyorduk diyorlar. Hani en azından çok aşırı yağışta ancak eve su girme tehlikesi yaşıyorduk. Ama şimdi en ufak bir yağmurda dahi evleri su basıyor diyorlar. Ama biz zaten yaptığımız altyapı çalışmalarıyla onu büyük ölçüde önledik.